Zamanın başlangıcında Tanrı dünyayı şekillendirdi ve sonra en büyük eserini yaratmaya karar verdi. İnsanı. Eski Ahit'te Tanrı'nın Adem'e nefesini üflediği yazar. Ancak Michelangelo bu anı bambaşka bir şekilde resmeder. Tanrı burada bir bilge gibi değil, güçlü bir insan gibi betimlenir. Kaslı, enerjik, adeta bir sanatçının en görkemli heykeli gibi. Michelangelo, Sistina Şapeli'nin kutsallığını sarsacak kadar cesur bir şey yapmıştır. Daha önce hiçbir sanatçı, Tanrı'yı bu kadar insan suretinde ve hatta bu kadar çıplak tasvir etmemiştir. Adem ise, kutsal kitapların görkemli anlatımlarından çok, idealize edilmiş bir heykel gibidir. O, yaratılışın bir mucizesinden çok, Tanrı'nın dokunuşunu bekleyen sıradan bir insan gibi görünmektedir. Michelangelo, sadece bir resim yapmadı. Sanatçı, Tanrı'yı insana, insanı Tanrı'ya hiç olmadığı kadar yaklaştırdı. Böyle bir anlatım hem Michelangelo'nun sanatındaki devrim niteliğini vurgular, hem de izleyiciyi daha fazla düşündürür.